Evet arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ee, şimdi sizinle çok tatlı bir sukulent paylaşacağım. Belki bazılarınızda vardır, bilmiyorum. Arkadaşlar sukulentimin ismi e, Yunus Kolyesi. Adından da anlaşıldığı üzere bu e, aslında tesbih çiçeğine benzeyen ama boncukları böyle Yunus şeklinde olan, Yunus balığı şeklinde olan, bakın arkadaşlar çok net görülüyor yani. E, her biri sanki bir Yunus balığı. O yüzden Yunus Kolyesi Türkçesi ismi. E, şurada minikleri de var bakın. E, çok güzel bir sukulent. Severek büyütüyorum. Bayılıyorum hatta. Çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı. E, sizinle de bunu paylaşmak istedim. E, İnternete adını yazdığınızda çok çabuk bulabilirsiniz. Pahalı bir tür değil. Gayet fiyatı uygun. Çok da güzel. E, yani satın almak isterseniz. E, bu benim normalde tesbih çiçeği e, saksımda arkadaşlar. Tesbih çiçeğim var. Burada hatta alacalı bakın. Normal karışık bir saksı yani. Ben de e, bu saksıya dikmek istedim. Dedim onlarla birlikte büyüsün. Şöyle bir iki e, yerine farklı farklı noktalara dikmiştim. Gerçekten tesbih çiçeğini geçtiler bile. Boyları çok uzadı. Bakın şöyle gidiyor yani. E, ve arkadaşlar bakımı çok kolay. Hiçbir şey yani öyle zorluğu yok. Yazı atlattı. Hiçbir sorun yaşamadı. E, çok çabuk uzayan, çok çabuk büyüyen, çiçek severlerin en sevdiği türlerden biri. Çünkü çabuk büyüyen, çabuk uzayan, sorunsuz bir bitki. E, size de çok kesinlikle tavsiye ederim. Görüntüsü zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şurada çok güzel yani minik minik yunus balıklarınız olur. Bir sürü bir sürü. E, harika görünüyor. Rabbimin e, güzel e, güzelliklerinden sadece minik bir tanesi. E, onun e, yani rahmeti sınırsız, sonsuz. Bu güzellikleri yaratmış, bize sunmuş. Ona sonsuz şükürler olsun. Ee, arkadaşlar sulaması falan yani hiç aynı diğer sukulentler gibi, ona hiç e, girmeyeceğim bile. Yani bu toprağı kurudukça su veriyorum. Bakımı da gayet kolay, düzgün. E, bir problem yaşamadım bu sukulentimde. Sadece yaz boyunca, sadece bunda değil de diğer bütün sukulentlerimde de ben un bitiyle mücadele ettim. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Nasıl e, mücadele ettiğimle ilgili. Şu anda çok şükür yok. Zaten görüyorsunuz tertemiz. E, un bitine bulaştı bu sukulentlerimde, bu tesbih e, saksımda. E, onu da ne yaptım arkadaşlar? Normal e, hiç <laughs> şey e, doğal yöntemlerle mücadele etmedim. Normal zirai ilaç kullandım. E, ilaçla birlikte aynı zamanda e, aralarda olan un bitlerini kolonya ve kulak çubuğuyla, e, kulak pamuğuyla pardon, kolonya ile birlikte temizledim ve bu şekilde mücadele ettim. Sonuçtan da memnunum. E, un bitlerim yok oldu. Yani çok şükür ki yok oldu. Gerçekten insanı strese sokuyor. E, bu hobi güzel bir hobi ama e, yorucu da bir hobi aynı zamanda. İnsan üzülüyor çünkü emek verdiği için, emek verdiğin bir şeye zarar gelmesi, ziyan gelmesi insanı çok üzüyor. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur, e, yaşıyorsunuzdur da.
Arkadaşlar bu şekilde bu saksımı şöyle size son kez çekeyim. Ee, harika. Çok memnunum bu saksımdan. Yunus balıklarım da şu şekilde. Bakın ya, çok tatlı gerçekten arkadaşlar. Şöyle bir netleştireyim. Bildiğin balık yani. Yunus balığı şeklinde. Ee, mü- mükemmel bir sukulent. Şuradan kesin toprağa koyun, hemen kökleniyor. Arsız bir tür, çabuk çoğalan bir tür. E, daha ne olsun yani. E, sizinle de ben paylaşmak istedim bunu. Bayılıyorum yani, çok güzel. Severek büyütüyorum. Kendinize e, iyi bakın. Şöyle size göstererek videoyu da sonlandırıyorum. Herkese iyi günler.